Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çilek ayıcığımı binek yapıyorum. Hazırsanız o zaman başlayalım. Aşırı heyecanlıyım. Hemencecik pet shop yerine gidelim. P. Hemen. Eh, abartmaca. Şu an bir şey çaldım. Ya gerçekten aşırı heyecanlıyım. İş, ilk defa binek yapıyorum burada. Eskiden tabii eskiden hani hatırlarsanız böyle hayvanlar vardı ya. Hatta ben de şunlardan vardı. Bunlardan vardı bende. Bunlardan e, hep yapılıyordu. Hmm, ben yapılıyordu diyorum yani yapıyordum. Ama artık yani çok YouTube'da falan görmeye başladım. Bin, binek şeyler, e, binek ayıcıklar falan oluyor. E, minnek şeyler oluyor diye. Binek e, mesela e, e, ayıcıkları binek yapıyorlar. Şimdi binek yapıyoruz. İlerle. Ay dur. Evet. Ok. Çok mutluyum şu an yaptığıma. Yapıyoruz. Aa, yapıyor. Bakalım nasıl. Ona göre puanlayacağım. Oh my god. Oğlum iyi, çok güzel. Ben buna bin puan veririm. Arkadaşlar siz nasıl beğendiniz peti? Hemen adını da şey, e, hemencecik böyle adını diyorum ya. Böyle süsleyelim onu. Böyle şey yapalım. Adını koyalım. Hmm, ne koyacaktık adını? Olivia koyacağım. Artık değerli petlerimden biri daha oldu arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Gerçekten böyle bir P, e, P K X'e bir pet gelmesi. Ne? Çok beğendim. Arkadaşlar bu arada yeni şeyler geldi. Bakın. Wednesday dansını almaya çalışacağım ben. Gotik kız kıyafeti diyor ya. Nasıl bir şeyse. Ama en çok beğendiğim şey dans. Bir de göstereyim ne gelmiş. Ya bugün günlerden pazartesi de nasıl getiriyorsunuz şu an? Günleri karıştırmışlar. Bakın karanlık üniforması gelmiş. Çok güzel. Ama ben yine de şu kedi tacını almak istiyorum. Ama otuz beş elmas veremem şu an. Bakın neler gelmiş. Zala'nın payı. Zayla'nın paketi. Gotik kedi gelmiş bak.
Başka bir şey gelmedi şu an. Dün, bugün hatta bugün az önce falan gördüm binek yapmadan önce. Ya aşırı mutluyum ya. Çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Hoşça kalın.